Tüm dünyayı ve ülkemizi de etkisi altına alan Covid-19 pandemi süreci tüm diş kliniklerinde ve kendi kliniğimizde de çeşitli yeniliklere gitmemize sebep olmuştur. Bu yeniliklerden en önemlisi mümkün olduğu kadar hastalarımızın birbiriyle karşılaşmalarını önlemektir. Bunun için bir hastamız kliniğimizi terk etmeden mümkünse diğer hastamızın kliniğimize gelmemesini sağlamaya çalışmaktayız. Dolayısıyla hastalarımız arasındaki randevu sürelerini arttırmış bulunmaktayız ve her hastamızdan sonra tüm klinikler, ortak alanlar ve bekleme salonu sodyum hipokloröz denen dezenfektanlarla dezenfekte edilmektedir. Her hastamızda kullanılan tüm aletler özel solüsyonlarla yıkandıktan sonra paketlenmekte ve otoklavda steril edilmektedir. Bunun haricinde kliniğimize gelen her hastamız öncelikle ateş ölçümü yapılarak riskli bir durum olduğunda randevusu ötelenmektedir. Ayrıca mümkünse hastalarımızın kliniğimize yanlarında refakatçileri olmadan gelmelerini istemekteyiz. Standart olarak aldığımız önlemlerin haricinde bu pandemi döneminde eklediğimiz yeni önlemlerle birlikte hastalarımızın kliniğimizde sağlıkla tedavi olmalarını sağlamaktayız.